Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mi Band üç akıllı bilekliği nasıl eşleştirildiği ve nasıl kurulacağını özelliklerini inceleyeceğiz. Hadi videomuza geçelim. Gördüğünüz gibi ben kutusu bir aydır falan bende olduğu için bu kutusunu kaybettim. Gördüğünüz gibi kutudan e, şeffaf paketlerle üç alette çıkıyor arkadaşlar. İlk olarak kordon, gördüğünüz gibi bilekliğimizin ve şöyle bir şarj aleti var.
Baba biraz konuşabilir miyiz?
Gördüğünüz gibi normal Türkiye girişli. Tüm kabloları takabilirsiniz. İstediğiniz bir kablo ucuna. Bir de bilekliğimizin kendisi var. Şimdi bende tabi kurulu olduğu için eşleştirili değil ama normal. E, bağlamadan önce özelliklerine geçelim arkadaşlar. Buradan
Söylesene.
zaman var. Zaman tutabiliyorsunuz. Başka bir zamanlayıcı.
Ben son bir kez bir şey istemeye geldim.
Sonra bildirim sessize alma var. Bağlı olduğunuz cihazı bulabiliyorsunuz. Bir de burada ekran ayarları var. Gördüğünüz gibi. İster böyle orijinal, ister böyle adımla benim kullandığım gibi. Bir de böyle var. Hemen üstüne tıklayarak seçebiliyoruz. Gördüğünüz gibi oldu. Sonra adımlarımızı gösteriyor, mesafemizi gösteriyor. Gittiğimiz yakılan kaloriyi gösteriyor.
Uğraşacak baba.
Bir de pilimizi gösteriyor.
Kızım sen kendi bebeğin değil, onların çocuğunu düşünüyorsun.
Sonra buradan hemen nabzımızı ölçebiliyor arkadaşlar. Ölçelim hemen. Neyse onu yaparız sonra onu. Bu yok. Koşu bandı var.
Onu çok seviyorum.
Egzersiz modu var sonra. Burada gelen bildirimleri görebiliyorsunuz. Yine zaman tutar dediğim gibi bu kadar. Sonra arkadaşlar cihazı bul.
Ne geliyorsa yapacak.
Dediğim gibi ekran. Buradan sıfırlayabiliyorsunuz arkadaşlar fabrika ayarlarından. Basılı tutunca sıfırlanıyor bu arkadaşlar. Şimdi gelelim cihazımızın kordonuna nasıl takıldığına. Ben bir kamerayı bir yere sabitlemem lazım şimdi. Ben bir sabitleyeyim geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi kordonumuzu gördüğünüz gibi şu kısmı alta gelecek şekilde tak ya olacağını unutmuyoruz. Böyleyken ekranımız doğru düz bir şekilde takacağız. İlk üstünü takıp alt içten takıyoruz, pardon. İçten geçirip
İçine sinsin olur.
Alttan bastırarak takıyoruz gördüğünüz gibi. Tak, taktık.
Doktor.
Görüyorsunuz. Şimdi nasıl eşleştireceğimize geçelim.
Ne yaparsanız yapın.
Arkadaşlar şimdi Play Store'a girip Mi Fit uygulamasını indiriyoruz.
Yolsuzluğu yapan kişiyle sizin kızınızı yasak bir
Gördüğünüz gibi çıktı. Yükle diyoruz. Yükle, yüklensin. Nasıl olacağını göstereceğim.
Günaydın.
Mi Fit uygulamamız indir-, indiriliyor arkadaşlar.
Geç kaldınız bakıyorum.
Şu anda be-, onu bekliyoruz.
Reklamı terk edilmiyor demek.
Tabii ki.
Güzel. Valla çok zor bir sabah geçirdim.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz inceleme videolarının devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Benimle ilgili değil. Yakın arkadaşlarımla ilgili. Ben de o yüzden
on yedi aboneydik. on dört aboneye düştük ya. Niye çıkıyorsunuz?
Derdi olana ilk koşan insan mısınız?
Evet, yük-, yüklendi arkadaşlar neredeyse.
Yani bir noktada bana mutlaka ihtiyaçları oluyor. Bizim başka bir
Evet arkadaşlar, buradan uygulamamıza giriş yapıyoruz. Ben hemen giriş yapayım. Evet arkadaşlar, şimdi giriş yaptık. İlk önce bilekliğiniz ilk defa kuruyorsanız benim yaptığım işleme gerek yok tabi. İkinci, üçüncü kez bağlıyorsanız gördüğünüz gibi üstte, heh, bakın gördüğünüz gibi
Asya size bir şey yapamaz. Senin sayende.
Bluetooth kapalı işareti var.
Oradaki ihalesinin olduğunu öğrenmiş.
Eğer bu varsa arkadaşlar daha fazla kısmına gelin.
Kirli çıkarlarının üzerine kurulmuş.
Buradan fabrika ayarları deyin.
Haluk Bey, doğru değil bu, yalan söylüyor.
Basılı tutun.
Bu
Sıf-, basılı tutun, sıfırlayın. Hiçbir şeyiniz gitmeyecektir.
Anladın mı? Sensin.
Tamam, sıfırladık. Gördüğünüz gibi bağ eşleştirin diyor. Şimdi buradan uygulamamızdan
Sadece susup.
profil, profil deyip cihaz ekle diyoruz.
Anlaşıldı.
Bileklik diyoruz. Kabul et. Anladım.
Ayrıca projeye devam ediyorum.
İzin verdik. Tamam. Şu an aranıyor arkadaşlar bilekliğimiz.
Lütfen sevinme. Proje devam edecek. Proje devam edecek. Ancak yatırımdan gelen kar olduğu gidecek.
Bekliyoruz. Bilekliğimize titreşim gelecek.
Asya mı? Haluk Bey neler yaptığını gördünüz, ona güvenemezsiniz ki. Oğlunun geleceğini çarçur eden adam mı söylüyor bunları bana? He? Bu adam mı söylüyor bunları bana?
Bakın gördüğünüz gibi geldi.
Ne istersen, ne
Bastık. Evet, bağlandı şu anda.
hepsini yapacaksın ve bu işi
Gördüğünüz gibi bağlandı. Şimdi telefondaki saat kaçsa buraya yüklenecektir.
velayetini de annesine vereceksin.
Yükleniyor gördüğünüz gibi şu anda. Evet, yüklendi.
Anlaşıldı mı?
Gördüğünüz gibi. Oldu şu anda.
Ne büyük bir, ne bütün
Şimdi birkaç ayar eklendi.
ne de oğlumu.
Hava durumu eklendi gördüğünüz gibi.
Ağlama artık.
Ağlama, içim şişti senin ağlamandan. Yeter artık ya.
Evet, buralara bir geçelim şimdi.
Anne nasıl ağlamayayım ya? Ben onun biricik kızıyım.
Gördüğünüz gibi burada ekran kilidi var.
Beni reddetti.
Tamam.
Baban arıyor, sakın sesini çıkarma. Hala gitmediğini anlarsa küplere biner. Bir de onunla uğraşamam şimdi.
Burada istediğiniz şifreyi koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika hemen geliyorum.
Tamam bir sakin ol Haluk'cum.
Evet arkadaşlar geldik. Burada gördüğünüz gibi bilekliğimizin şarjını gösteriyor yukarıda. Sonra ekran kilidi koyabiliyorsunuz. Cihazınıza gelen aramaları görebiliyorsunuz. Sadece kapatabiliyorsunuz, cevaplayamıyorsunuz. Etkinlik hatırlatıcı var. Alarm kurabiliyorsunuz. Uygulama uyarıları var. Oturma uyarısı var. Burada böyle bir sürü, bir sürü şey var. Gelen kısa mesaj. Alarm çaldığında titrete, titretebiliyorsunuz. Rahatsız etme ve hedef bildirimleri var. Sonra buradan bilekliği bul seçeneği var. Gördüğünüz gibi tıkladığımızda bilekliğimiz titreşiyor.
Bu darp raporu verdi.
Sonra işte burada bileklik konumu var. Sol ya da sağ yapabiliyorsunuz. Ben sağ seçtim.
Ben Selçuk'a bir şans daha vermek
Nabız izleme sürekli olarak takip ettirebiliyorsunuz nabzınızı. Gece modu var.
Sadece iyi bir doktor değil.
Gece modunda ekranınızın parlaklığı belli bir saatten sonra azalmaya başlar ve belli bir saatte yine eski kısmına döner. Ve burada bileklik ekran kilidi var. Onu açtığımızda gördüğünüz gibi bilekliğimiz kilidi gelmiş oluyor. Kaydırdığımızda gördüğünüz gibi açılmış oluyor.
Haluk Bey üstüme salınca ne olacağını sandın?
Burada ekran ayarları var. Bilekliğimizde görüntülecek öğeler.
Çık evimden.
Burası sadece senin evin değil.
Hava durumu ayarları. Hangi konum olarak yapabiliyorsunuz. Bir de eşleştirme kısıtlamaları diye bir şey var. Onu pek bilmiyorum. Yani böyle.
Haluk Bey'in karşısında
Gördüğünüz gibi. Kolay eşleşiyor. Hava durumu
Haluk Bey'i bozma tehdit.
var. Ayar bakabiliyorsunuz.
Her şeyden vazgeçerim. Ali'den asla vazgeçmem.
Siyah beyaz ekranı. Şimdi nasıl şarja takacağımıza geçelim. Takmıştık ilk önce. Kordonumuzdan bilekliğimizi çıkaralım.
Annemin yüzüğünün de sende kalmasına
Evet arkadaşlar çıkardık. Gördüğünüz gibi. Şurada şarj için yeri var aslında bunun. Evet.
bilseydim.
Gördüğünüz bakın. Hemen şarj yerine gidelim. Evet arkadaşlar şöyle normal girişli bir kabloya bilekliğimizin şu kısmını, yani şarjımızın şu kısmını takıyoruz.
Sana öyle şeyler yapacağım ki.
Taktık. Ucunda da bizim bilekliğimizin şarj olacağı yer var. Bilekliğimizin altına denk gelecek şekilde buraya takıyoruz.
Sen de annen gibi delinin tekisin.
Ben takayım hemen. Gördüğünüz gibi taktık. Şu an şarj oluyor diyor gördüğünüz gibi. Açalım. Bakın. Saatimizi bir de şarjımızı gösteriyor burada arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımızı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar da hepinize görüşürüz.
Hiç güzel.